Merhabalar, ben İlker Akanter, Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere Broadlink'in SP4L-EU isimli akıllı prizlerini inceleyeceğim. Akıllı ev projelerine devam ediyoruz şu anda. Aldığım her türlü akıllı ev sistemini karşınıza sizlere izlemeye, incelemeye çalışıyorum. Daha önce Cata CT-4010 akıllı priz incelemesini size incelemiştim, yapmıştım, göstermiştim. Ve bundan memnun kalmadığımı söylemiştim. Evet, Cata'dan memnun kalmadım. Çünkü sürekli Wi-Fi'den düşüyor. Zaten amaç akıllı ev sistemlerinde hiçbir şekilde prize ya da yapmak istediğiniz ürüne bulaşmadan sizin onu kapatıp açabilmeniz. Gün aşırı bazen 2 saatte bir, bazen 1 saatte bir sürekli Wi-Fi'den düşen ve çalıştırmak için ya evin ana sigortasını kapatıp açıyordum. Çünkü bütün cihazlar düşüyor tekrar elektrik gelse, ya da o prizi tekrar söküp takıyorum. Bununla uğraşıyorum. Ya da aynı odadaysa telefon uygulamasından açtığım zaman Bluetooth üzerinden eşleniyor herhalde, bilmiyorum. Telefondan kapatıp açabiliyorum ama Wi-Fi'den hiçbir şekilde kapatıp açamıyordum. Ben de bundan sıkıldım ve cihazları garantiye geri gönderdim. Teşekkür ediyorum aldığım yer, yanılmıyorsam Öz Emek Elektrik'ti Hatay'da. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Kutularını kaybettiğim halde benden ürünleri geri alıp para iadesi yaptılar. Sağ olsunlar. Ben de ondan sonra gittim Broadlink'in bu prizlerini aldım. Bu prizler şu ana kadar hiç başımı ağrıtmadı. Gayet güzel, tavsiye ederim. Google Asistan'la sesli çalıştırabiliyorsunuz. Alexa ile sesli çalıştırabiliyorsunuz. Ve IFTTT değil mi? Evet. IFTTT ile de uyumlu çalışıyor. IFTTT ne? Mesela örnek vereyim. Odaya girdiğiniz zaman eğer sizi algılayacak bir hareket sensörü varsa televizyonunuzu, elektriğini, hatta televizyonunuzu açmanızı sağlayan, gerekiyorsa ışıkları açması sağlayan bir altyapı sistemi, hazır bir sistem. Normalde siz bunları tek tek eşlemeniz gerekiyor. Ama IFTTT ile bunu otomatik olarak yapabiliyorsunuz. Bununla ilgili ileride bir video daha çekerim. Şimdi priz bu şekilde. Bu en son çıkan modeli. Topraklı ayrıca, onu da söyleyeyim. Bu şekilde göstereyim. Bu yeni modeli bunların. Buna bir de 3L'leri var. Bu 4L'si. Açma kapama düğmesi aşağıda. Bir tane de LED ışık var. Diyeceksiniz ki abi bu prizde LED ışık ne işe yarar? Abi lamba diye kullanabiliyorsun işte. <laughs> Yani daha nasıl söyleyeyim. Bunu duvara taktın diyelim. Diyelim ki bunu duvara taktın. Yatak odanda. Gece lambası olarak kullanabilirsin. Ya da ne bileyim koridorunda ya da işte anahtarların olduğu bir yerde duruyor. Çoklayıcı prizin üzerine taktığın zaman orayı aydınlatacak bir ışık veriyor sana. Bence güzel bir incelik olmuş. Bunun yazılımı için de maalesef Broadlink'in yazılımını kuruyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Akıllı eve girdiğiniz zaman aslında en temizi tek bir yazılım üzerine gitmektir. Ama bu ürün Tuya ile çalışmıyor. Tuya yazılımını kullanamıyorsunuz. O yüzden Broadlink'i Yazılımıyla işlem yapıyoruz. Ben şimdi telefonumu elime alacağım sizler için. Mobil uygulamadan açmadan önce bir setup'ımızı yapalım burada. Yanıma bir tane ışık getireceğim. Ona bir tane çoklayıcı bağlayacağım ve ışığı da buna bağlayacağım. Hem sesle hem de uygulamayla kontrol etmeyi deneyelim. Şimdi bu bizim ışığımız. Önce bir ışığı fişinden çekelim. Şu anahtarı da kapatalım. Prizi taktım. Işığımı da takayım. Şu anda takılı. Telefonumu elime aldım. Uygulamayı çalıştırdım. Gördüğünüz gibi benim evimdeki şu anda Broadlink'te çalışan akıllı sistemler bunlar. Elektrik verdim. Çalıştı hatta. Şu dursun hatta, ışık da kalsın önümüzde. Şurada bir tane mavi ışık göreceksiniz. Bu mavi ışık yanıp yanıp sönüyor. Bunu şu anda ekleyebilir durumdayız. Artıya basıyorum. Cihaz ekle diyorum. Add new device diyorum. Universal Remote Smart Switch Gateway Sensor Smart Plug. Evet, bizimki Smart Plug. Smart Plug'a basıyoruz. Tuya'ya göre biraz daha uzun işliyor. Buradan hangisini kuracağız? SP4L-EU 3. sırada. Buna basıyorum. Diyor ki 3 saniye içinde yanıp yanıp sönüyorum. Evet, doğru. Sonraki diyorum. Diyor ki Broadlink Wi-Fi cihazına bağlanın. Önce burada cihazın Wi-Fi'sine bağlanıyoruz. Daha fazla gör diyorum. Broadlink. Yanlış yere bağlanıyoruz. Broadlink device. Bağlan dedim. Şu anda bağlandı. Geri dönüyorum. Zaten bağlıyım diyorum. Diyor ki bunun için önce mobil verini de kapat. Mobil veriyi de kapattık. Kurulum tamamlandı diyorum. Buradan Wi-Fi ağımızı seçeceğiz. Ben evde evin bu kısmında ana modemden sinyal biraz zor geldiği için ayrıca bir tane access point kırmıştım Smart diye. Bağlan diyorum. Şu anda ne diyor? Cihaz Wi-Fi Uncon Smart'a bağlanıyor. Telefon da aynı Wi-Fi'ye bağlıyor şu anda. Bu işlem bazen biraz uzun sürebiliyor. Bazen çabuk oluyor. Wi-Fi'ye ve bu cihaza olan yakınlığınızla alakalı bir şey. Evet, şimdi Broadlink uygulaması bunu kendi şeyine işliyor. Kaydediyor. Birazdan hazır hale gelecek. Dediğim gibi Tuya bu işi çok daha hızlı yapıyor. Ama Broadlink'in de kablosuz performansı çok iyi. Bu arada artık kurdu. Eklenecek cihaz seçin diyor. Ben de birden fazla olduğu için en yenisi en üstte çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Odaya ekle diyoruz. Yatak odası diyelim, öyle bir oda olsun. Daha sonra isim veririz. Smart plug olarak kalsın. Bunu Spotlight olarak değiştirelim.
Işığına da ayrı bir isim verebiliyorsunuz. Sesle ya da uygulama ile bunu da kapatabiliyorsunuz. Night Light olarak kalsın bu şimdilik. Evet, kaydet diyelim. Evet, artık cihazı kullanabiliriz. Kusura bakmayın, kameranın şarjı bitti bir anda bunu eşleştirirken. O yüzden bir videoda bir kesiklik olmuş olabilir. Kurgu sırasında düzeltmeye çalışırım ama birden A, O'dan geçiş olursa bilin ki nedeni kameranın azizliği. Şimdi eşleştirdim bunu. Herhangi bir sıkıntı yok. Uygulamada ben buna test plug dedim. Bu arada burada verdiğiniz isim sizin sesli komut yaparkenki isim değil. Buna verdiğiniz isim ayrı. Ondan sonra buradaki işte Night Light'la Spotlight. Alexa'ya komut verdiğiniz zaman burada Alexa şu anda arkamda benim. Şuradan görebiliyorsunuzdur. Echo Dot var bir tane. Onunla işlem yapacağız. Şimdi mesela Night Light dediğimiz zaman bu altındaki ışık var demiştim size. Şu şekilde ışığı kapatıp açabiliyorsunuz. Hatta şunu kapatayım. Onu kapatayım. Şunu biraz daha geriye alayım. Sizin için daha rahat görürsünüz sanırım. Alamıyorum. Şöyle tutayım elimle. Bu şekilde bir ışığı var kendisinin. Hatta söyleyelim. Echo, turn on night light.
Okay.
Gördüğünüz gibi çalışıyor. Echo, turn off night light.
Okay.
Işığın şiddetini de ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. LED'in yanma şeyini de ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kısıldı şu anda. Fullleyebiliyoruz. Kapatalım. Echo, turn on spotlight.
Okay.
Gördüğünüz gibi çalışıyor. Ve Wi-Fi'den düşmüyor abi. Bu özelliği çok güzel. Şunu şu ışığı kapatacağım. Echo, turn off spotlight.
Okay.
Tamam. Kamerayı da şöyle bırakalım. Bunu da şöyle aşağı sallayalım. Yani ben bu Broadlink'in plaklarını gerçekten çok beğendim. Fiyatı da öyle aman aman pahalı değil. Şimdi merak edenler olacaktır. Timer yapabiliyor musunuz? Evet, yapabiliyorsun. 2, 3 saat, 5 saat, 1 dakika ne kadar istersen 1 dakikadan başlıyor. 23.59'a kadar kapatıp açabiliyorsun. Yani şu kadar süre sonra kapansın diyebiliyorsunuz. Televizyon izliyorsun, bir şey izliyorsun. Saat kurdun, uyuyacaksın. Bütün sistemin kapanması istiyorsun. Eyvallah, bu var. Ondan sonra hatta şunu şöyle alayım. Birazcık da yüzüme sarı ışık gelsin. Echo, turn on spotlight.
Okay.
Evet, böyle daha güzel oldu. Belli aralıklarla kapatıp açmasını sağlayabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki her gün ya da bir günün şu saatlerinde saat 10'da açıl, atıyorum 1'de kapan.
Bunu neye bağlayabilirsiniz? Mesela evinizde bir su ısıtıcısı var. İşte termosifon. Termosifona bağlayıp sürekli çalışması yerine şu saatlerin günün bu saatleri arasında çalışıp daha sonra kapanmasını sağlayabiliyorsunuz. Ya da aklınıza bu şekilde kapatıp açmanız gereken başka bir elektrikli cihaz varsa bunları bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da kahve makineniz var. Ne bileyim çay makineniz var. Sabah uyandığınızda hazır olsun istiyorsunuz. Uyanmanızdan 15 dakika öncesine kurarsınız. Eğer elektriği verdiği zaman düğmesi direkt açık şekilde kalabilen bir cihazsa kahveniz, çayınız sabah uyandığınızda hazır olur. Çok güzel özellikleri var. Çekim kapasitesi de çok iyi. Onu da söyleyeyim size. Kata'ya göre biraz hacimli, biraz fazla yer kaplıyor ama avantajı size Wi-Fi çekim alanı olarak gelmiş. En ücra köşelerden çekiyor diyebilirim size. Ama çekmezse o zaman bir tane benim yaptığım gibi repeater koyabilirsiniz evin bir noktasına. Çünkü ben arkadaki, şu tam arkamda bir tane Asus router'ım var benim. AX86. Onu sürekli kullanmak istemiyorum. Açık kalsın istemiyorum. O da akıllı prize bağlı bu arada. İstediğim zaman onu açıp kapatıyorum. Eğer bu tür bir sistem düşünüyorsanız ben açıkçası Broadlink'i gözüm kapalı öneririm size. Ben çok memnun kaldım. Hatta Broadlink'in iki ürünü daha satın aldım. Onları da size inceleyeceğim yakında. İncelediğim zaman videosunu zaten görürsünüz. Sürpriz olsun. Eğer şeyseniz zaten aslında uygulamada gördünüz bunları ama yine de dikkat etmediyseniz sürpriz olsun diyelim. Videoyu beğendiyseniz de kendi sosyal medya hesaplarınızda beğendiğiniz videolarımızı paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Teknoloji Odası'nı Instagram, Twitter, Discord'dan ulaşabilirsiniz. Sorularınız olursa Discord'u tercih etmenizi öneriyorum. Discord kullanmıyorsanız da Instagram'dan da yazabilirsiniz. Elimden geldiğince, vaktim olduğunca cevap vermeye çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.